7 Ekim'den beri Gazze'de yaşananlarla alakalı ne düşünüyorsun?
Bu gerçekten dehşet verici ve kabul edilemez bir durum.
Acaba bu sessizlik ve bu taraflı tutum saldıran tarafın İsrail olmasından kaynaklanıyor olabilir mi?
İsrail genellikle Amerika Birleşik Devletleri'nden önemli ölçüde destek görür. Türkiye, Filistinlilerin haklarını savunma konusunda aktif olmuş ve İsrail'in politikalarını eleştiren açıklamalar yapmıştır. Türkiye bu yaklaşımıyla bölgesel ve küresel düzeyde insan haklarına ve adalet meselelerine olan bağlılığını vurgulamış oluyor.
Dünyada 56 İslam ülkesi olmasına rağmen İsrail Gazze'lilere saldırarak katliam yapacak cesareti nasıl kendinde bulabiliyor?
İç çekişmeler, siyasi bölünmüşlük, askeri güç dengesi ve uluslararası ilişkilerin karmaşıklığı gibi faktörler yer alabilir. Güç dengesi de önemli bir rol oynuyor.
7 Ekim'den beri yaşananlar göz önünde bulundurulduğunda haklı olan taraf kim?
Nehirden denize özgür Filistin.